Kahramanmaraş Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kapsamında Mehmet Akif Ersoy Kültür Merkezi'nde Engelsiz Spor Programı düzenledi. Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan program Kur'an'ı Kerim tilaveti ile devam etti.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه.
Düzenlenen özel etkinlikle engelli bireylerin spor yapma fırsatını desteklemeyi amaçlarken, program kapsamında engelli sporcuların başarılarına tanıklık edecek, onların motivasyonunu artıracak bir çalışmaya da imza atılmış oldu. Etkinlik boyunca sporcular yeteneklerini sergileme fırsatı bulurken, spor müsabakaları, gösteriler ve koro çalışmaları izleyenlerden tam not aldı.
Biliyorum ne haldayım, biliyorum gündüz gece, gündüz gece.
Dulkadiroğlu Belediyesi, Dulkadiroğlu Gençlik Merkezi Korusu seslendirdiği eserlerle programa renk katarken, programda jimnastik gösterileri de düzenlendi. Engelli gençlerin ortaya koyduğu güreş gösterisi izleyicilerde heyecan uyandırdı. Programın açılış konuşmasını yapan Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Müslüm Ferdi Bozkurt şunları belirtti.
Bu vesileyle sizlerle bir arada olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Çocuklarımızın toplumun geleceği ve en kıymetli varlıklarımızın olduğunu çok iyi biliyoruz.
Program başarılı sporculara madalyalarının takdim edilmesiyle son buldu.
Koro ekibini sahneye davet.